Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Telegram kanalımızda harika işler çıkartıyoruz. Herkesi bekliyorum Telegram kanalımıza. Linkimizi hem açıklama kısmına hem de yorum kısmına bırakacağım. Saatimiz 6 çeyrek geçiyor. Öğlen bir saat 1.30 gibi başladık. Neler yaptık size bunu göstereceğim. Mutlaka gelin. Tamamen ücretsiz arkadaşlar. %100 ücretsiz. Hiçbir şartı yok. Yok o siteden oynayın, yok bu siteden oynayın. İstediğiniz siteden oynayabilirsiniz. Ben herhangi bir şart sunmuyorum sizlere. Dileyen arkadaşlarım gelebilir. Hatta gelmenizi istiyorum arkadaşlar. Şu an sayımız 9-10 kişiyiz. Ama olsun, kazandırmaya devam ediyoruz. Az kişi de olsa herkesi bekliyorum. Dediğim gibi hiçbir şart yok. Tamamen ücretsiz. Neler yapmışız bugün öğle saatinden itibaren hemen gösteriyorum. Monaco maçımıza ilk yarı 1.5 üst vermişiz arkadaşlar. Kazanmış. Hemen Keçiören Gücü Sakarya maçımıza ilk yarı 0.5 üst vermişiz. Gelmiş. 1.5 üst vermişiz. Gelmiş. 2.5 üst demişiz. Dakika 21'de o da geldi arkadaşlar. Ardından Göztepe maçına 1.5 üst oynamışız. Maalesef gelmedi. Celta Vigo maçına 0.5 üst oynamışız ilk yarı. Maalesef bu da gelmedi ama buradan sonra da kaybımız yok. Hemen gösteriyorum. Ajax maçımıza ilk yarı 0.5 üst vermişiz. Bu da gelmiş. Magdeburg maçına 3.5 üst vermişiz arkadaşlar. Bu da vonladı. Nottingham maçına ilk yarı 0.5 üst vermişiz. Gelmiş. İlk yarı 1.5 üst vermişiz gene aynı maça. Bu maçımız da geldi. Ardından Ajax maçına 1.5 üst vermişiz arkadaşlar ve Belçika Ligi'nden Leuven maçına ilk yarı 0.5 üst vermişiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikisi de geldi arkadaşlar. İkisi de geldi. Daha saatimiz 6'yı çeyrek geçiyor. Devam edeceğim ve bugün şov yapacağım. İnanıyorum. Dün biraz kötü geçmiş olsa da ama bugün harika gideceğiz. Bakalım neler yapacağız. Dediğim gibi herkesi bekliyorum. Kesinlikle gelmenizi istiyorum arkadaşlar. Parayla kupon satan arkadaşlara inat. Maç sonucu ödemeli kupon satan arkadaşlara inat. Ben bu grubu açtım. Yok neymiş bu kupon gelecek, gelirse %10'unu bana vereceksin ya da 1000 liraya kupon var, satıyorum alır mısın? Abi bu işleri geçin ya. Siz eğer bu kupon gelecekse evini barkını sat, bas, ne millete veriyorsun ki? Gerek yok böyle şeylere. O yüzden herkesi Telegram kanalına bekliyorum. Nokta. Araya giriyorum. Şu an hemen bir maç verdim. Saat 18.29'da görmüş olduğunuz gibi şu an yükledim. Manchester United maçına 3.5 üst tercihini de gruba şu an attım. Şunları da belirtmek istiyorum arkadaşlar.
Ne yapmışız 2 gün önce, onları da göstereyim. Önceki videoda gösterdim ama tekrardan göstereyim. Belki bu videoyu yeni izleyen arkadaşlar olur. Akıllarına şüphe olmasın. Tamamen ücretsiz dediğim gibi arkadaşlar. 17 tane canlı bahis vermişim ve bu 17 canlı bahisten 13 tanesi kazanmış, 4 tanesi kaybetmiş arkadaşlar. Bir de kuponumuz tutmuş. O kuponu da ben hemen şu an göstermek istiyorum. Şöyle geri gelirsek. Evet, o kuponumuz da bu arkadaşlar. Nesine de 2.12 oranı vardı. Yasaldı 2.12 yurt dışına oynayan arkadaşlar için en aşağı 3 küsür oranı vardı diye düşünüyorum. Dediğim gibi o ertesi gün neler yapmışız? 23 tane canlı bahis vermişim ve 16 tanesi kazanmış, 7 tanesi de kaybetmiş. Bu benim adıma çok da iyi değil. Daha iyisi olabilirdi. Kazanan arkadaşlara tebrikler yazmışım. Çünkü 7 tane kayıp gerçekten benim için bir başarı değildir. Ben maksimum 3-4 tane bir kayıp vererek günü kapatmak isterdim. Şu anda ne yazmışım mesela, bugün şov yapacağım. Kesinlikle şov yapacağım. Hatta maçımız da, özür dilerim, telefon çaldı. O yüzden video yarıda kaldı. Devam ediyorum. Bugün şov yapacağım demiştim. Gerçekten takipte kalın. Ben inanıyorum. Şu an hatta Manchester United maçını takip ediyorum. Şöyle de maçı göstereyim arkadaşlar size. Bir gol daha gelecek. İnanıyorum. Bakalım nasıl sonuçlanacak. Bu videoyu ben hemen YouTube'a yüklüyorum. Bakalım akıllarına şüpheli olan arkadaşlar şüpheleri inşallah bu videoyla bitirip benim kanalıma gelirler. Bu sayımız inşallah ilerleyen günlerde 50 de olur, 100 de olur, 1000 de olur. Benim amacım maç satan arkadaşlara inat bu grubu kurmak. Ben bu piyasaya kral olmaya da gelmedim. Piyasanın sahibi de olmaya gelmedim. Yani kendimi ispatlamaya da gelmedim ama bir başarım var. Buna inanıyorum ve çoğu arkadaşımız, öğrenci arkadaşımız var. Para vererek kupon satın alıyorlar. Yok maç sonucu ödemeli falan. Bunlara gerek yok abi. Gelin gruba. Ben tercih atayım. Yani bir bahis atayım. Siz dilerseniz oynayın, dilerseniz oynamayın. Ama gelin bir grubu görün. Birkaç gün bakın nasıl işliyor. Yani neler neler yapıyoruz. Bir bakın, ondan sonra karar verin. Kendinize iyi bakın. Gruba kesinlikle bekliyorum. Dediğim gibi açıklama kısmına ve yorum kısmına ben Telegram kanal linkini bırakacağım. Kesinlikle sizi bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Hayırlı akşamlar.